Bugün mutfakta öyle bir patlıcan yemeği yapıyoruz ki pişerken kokusu bütün evi sarıyor. Yerken de tabaklar sessizce boşalıyor. Üstelik içinde kemikli kuzu eti de var. Eğer patlıcan seviyorsanız bu tarifi kesinlikle kaydedin derim. Öncelikle 1-1,5 kilo patlıcanımı alıyorum ve pijamalı dediğimiz şekilde alacalı olarak güzelce soyuyorum. Ardından küp küp doğruyorum. Patlıcanın acısını alsın diye yemeğimizin kararmaması için tuzlu suyu içine bırakıyorum. Yaklaşık 15-20 dakika bu şekilde dinlenmesi yeterli olacaktır. Şimdi yemeğimin lezzetli sırrına geldik. Tenceremize 300 ila 350 gram arasında kemikli kuzu kaburga eti alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 su bardağı su ekliyorum. Orta ateşte suyunu çekene kadar güzelce kavuruyorum. İşte yemeğin esas aroması tam bu aşamada ortaya çıkıyor. Tuzlu suda beklettiğim küp küp doğradığım patlıcanlarımın suyunu iyice süzüyorum. Kavrulan kuzu etlerimin üzerine ekliyorum. Şimdi patlıcanlar etin lezzetini çekmeye başlasın. Etin aromasını patlıcanların çekmesi için bu şekilde kapağını kapatıp 15-20 dakika bekliyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı biber salçası ve 500 gramlık domates konservesini şöyle güzelce tabağıma alıp iyice karıştırıyorum ki biber salçası domates konservesiyle iyice iç içe geçsin. Şimdi bunu üzerine ekleme zamanı. Salçayı domatesle karıştırmamın nedeni iyice açıyorum ki çiğ kalmasın, rengi ve tadı yemeğe tam otursun istiyorum. Bir büyük boy soğanı güzelce küp küp doğruyorum. 5-6 diş sarımsağı da ince ince doğrayıp domateslerimin üzerine ilave ediyorum. Domates ve biber salçamı adeta bir kapak edasıyla üzerine güzelce yayıyorum. Bir adet yeşil biberimi de küp küp doğrayıp üzerine ekliyorum. Şimdi tuzunu, pul biberini, karabiberini tamamen damak zevkinize göre ekliyorsunuz. Bu aşamada o koku artık mutfaktan dışarı çıkmaya başlıyor bile. Ocağın altını kısıyorum ve yemeğin 30-35 dakika kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye bırakıyorum. Ara ara kontrol ediyorum. Dibi tutmasın diye hafifçe karıştırıyorum. Patlıcanlar yumuşayıp etler lokum gibi olunca yemeğimiz hazır demektir. Kaşıkla hafif hareketlerle tava yemeğini ara ara kontrol edelim ki altı tutmasın. Umarım size buradan püf noktalar verebilmişimdir. Patlıcanları tuzlu suda bekleterek acısını alıyoruz. Kuzu kaburga lokum gibi kıvama geliyor ve bütün lezzet tek tencerede buluşturuyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş pişen bu patlıcan tava tarifi özellikle akşam yemeği için harika bir seçenek. Şimdi tabaklara alıyoruz. Yumuşacık patlıcanlar, kemikli kuzu et ve mis gibi sosuyla efsane bir patlıcan tava ortaya çıkıyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.